İyi günler Kuşadası. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle Ada Haber Bülteni ile karşınızdayım. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Bültenimize acı bir olayla başlıyoruz. Karaova mahallesinde bir tekstil mağazasında iş yeri sahibi anne ve oğlu yemek yaparken düdüklü tencerenin patlaması sonucu yangın çıktı. Yangında anne Aysel Altunbaca ağır yaralanırken kırk bir yaşındaki engelli oğlu Mesut hayatını kaybetti. Karaova mahallesinde bir tekstil mağazasında iş yeri sahibi anne ve oğlu yemek yaparken düdüklü tencerenin patlaması sonucu yangın çıktı. Yangında anne ağır yaralanırken kırk bir yaşındaki engelli oğlu hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Kuşadası'na bağlı Karaova Mahallesi, Orhan Gazi Caddesi Mustafa Birden Sokak üzerinde salgın önlemleri nedeniyle kapalı olan bir tekstil mağazasında iş yeri sahibi anne Aysel Altunbaca ile engelli oğlu kırk bir yaşındaki Mesut Altunbaca birlikte yemek yaparken henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı düdüklü tencere patladı. Düdüklü tencerenin patlamasıyla çıkan yangın sonucu alevler tüm mağazayı kaplarken anne Aysel Altunbaca ağır yaralandı. Oğlu Mesut Altunbaca ise engelli olduğu için kaçamadı ve yanarak can verdi. Yangının çıkmasıyla birlikte olay yerine çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı anne Aysel Altunbaca sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ve itfaiye ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Kuşadası Belediyesi tarafından Yeniköy yolu üzerinde bulunan Yeni Asri Mezarlığı'nda yürütülen yenileme çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda mezarlık bünyesinde mescit yapımı için de harekete geçilmesi vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı.
Kuşadası Belediyesi tarafından Yeniköy yolu üzerinde bulunan Yeni Asri Mezarlığı'nda yürütülen yenileme çalışmaları kapsamında mescit yapımına başlandı. İkiçeşmelik Mahallesi'nde taziye evi inşaatına başlanmasının ardından mescit yapımı için de harekete geçilmesi vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerince bugüne kadar mezarlığın girişi, ana yolları ve yürüme alanlarında yol yapım, bakım ve onarım çalışmaları yapıldı. Bu kapsamda üç bin dört yüz metrekare alana sıcak asfalt döküldü. bin beş yüz metrekare alan ise kilit parke taşı ile kaplandı. Farklı dini inançlara sahip kişiler için yüz kişilik özel bir defin alanının da oluşturulduğu mezarlığın kapasitesi bin iki yüzden iki bin sekiz yüze yükseltildi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerinin peyzaj düzenleme çalışması da yürüttüğü yeni asri mezarlığında mermer taşlarla kaplı taziye alanının oluşturulmasının ardından mescit yapımına da başlandı. yirmi dört saat sıcak suyun akacağı elli kişilik mescit sayesinde mezarlık ziyaretinde bulunan vatandaşlar ibadetlerini rahatça yerine getirebilecek. Kuvvetli fırtına ve zaman zaman etkili olan gök gürültülü sağanak yağmur Kuşadası'nda günlük yaşamı olumsuz yönde etkiliyor. Sağanak yağmur nedeniyle Kuşadası'nda metrekareye altmış kiloya yakın yağmur düşerken meteoroloji vatandaşlara uyarılarda bulundu. Kuvvetli fırtına ve zaman zaman etkili olan gök gürültülü sağanak yağmur Kuşadası'nda günlük yaşamı olumsuz yönde etkiliyor. Kuşadası'nda akşam saatlerinde başlayan kuvvetli fırtına nedeniyle teknelerin ve diğer deniz araçlarının Kuşadası Körfezi'ne açılmaları yasaklandı. Fırtınanın ardından etkili olan gök gürültülü sağanak yağmur nedeniyle Kuşadası'nda metrekareye altmış kiloya yakın yağmur düşerken Kuşadası Meteoroloji Müdürlüğü vatandaşlara uyarılarda bulundu. Yapılan açıklamada son değerlendirmelere göre bu gece saatlerinden itibaren görülecek olan sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların Kuşadası ve çevresinde kuvvetli ve yerel olarak çok kuvvetli olması beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve kıyılarda hortum oluşma riski gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Kuvvetli fırtına ve sağanak yağmur gece boyunca ve sabah saatlerinde de etkisini sürdürdü. Saati altmış kilometreyi bulan rüzgar ve yağmur nedeniyle kentin belirli noktalarında yer yer trafikte aksaklıklar yaşandı. Kuşadası'nı ve bölgeyi etkisi altına alan kuvvetli fırtına ve sağanak yağmur gece boyunca ve sabah saatlerinde de etkisini sürdürdü.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan yağış ve fırtına uyarısının ardından saat sıfır iki sıralarında başlayan sağanak yağmur ve kuvvetli fırtına Kuşadası'nda gece boyunca ve sabah saatlerinde etkili oldu. Yağış ve kuvvetli fırtına nedeniyle kentin belirli noktalarında yer yer trafikte aksaklıklar yaşandı. Saatte altmış kilometreye ulaşan kuvvetli fırtına ve sağanak yağmur nedeniyle en büyük olumsuzluk çevre yolu üzerinde yaşandı. Sürücülere zor anlar yaşatan çevre yolu zaman zaman araç trafiğine kapanma noktasına geldi. Otomobilleri yolda kalan vatandaşların yardımına Aydın Büyükşehir Belediyesi ASKİ ekipleri ve Kuşadası Belediyesi ekipleri yetişti. Aydın Büyükşehir Belediyesi ve Kuşadası Belediyesi tarafından kent genelinde yürütülen alt ve üst yapıyı yenileme çalışmaları sonuç verdi. Belediyeler tarafından yürütülen çalışmalar ve alınan önlemlerle sağanak yağış ve fırtına kent merkezinde ve ana arterlerde herhangi bir olumsuzluğa neden olmadı. Dün geceden beri etkili olan sağanak yağış ve fırtına kent merkezinde ve ana arterlerde herhangi bir olumsuzluğa neden olmadı. Gece boyunca Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ve ASKİ ekipleriyle birlikte sahada olan ve halen çalışmalarına devam eden Kuşadası Belediyesi ekipleri mahallelerde yaşanan tüm olumsuzluklara anında müdahale etti. Çevre yolunun Ege Mahallesi bölümünde meydana gelen trafik kazasında kadın araç sürücüsü yaralandı. Kazada araçta maddi hasar meydana gelirken ağır yaralanan sürücü sağlık ekipleri tarafından ambulansla Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kuşadası çevre yolunda meydana gelen trafik kazasında bayan araç sürücüsü yaralandı. Edinilen bilgiye göre Kuşadası Selçuk çevre yolunda seyir halinde olan sıfır dokuz B C üç yüz kırk yedi plakalı otomobil, araç sürücüsünün yağmur nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine orta refüje çarparak karşı şeride geçti. Kazada araçta maddi hasar meydana gelirken ağır yaralanan bayan araç sürücüsü M N sağlık ekipleri tarafından ambulansla Kuşadası Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kuşadası Belediyesi Psikososyal Destek Merkezi hizmete girdi. Yılbaşından itibaren faaliyetine başlayan merkezde çocuklara ve ailelere danışmanlık ve oyun terapisi hizmeti veriliyor.
Kuşadası Belediyesi Psikososyal Destek Merkezi hizmete girdi. Bu yıl itibariyle faaliyete başlayan merkezde çocuklara ve ailelere danışmanlık ve oyun terapisi hizmeti veriliyor. Haftanın iki günü hizmet veren merkeze başvurmak isteyenler Kuşadası Belediyesi Güvercin Masa'ya başvurarak randevu alabiliyor. Kuşadası Belediyesi Psikososyal Destek Merkezi'nde görev yapan ve çocuklarla ailelere danışmanlık hizmeti veren psikolog Candan Atak, yeni yılla birlikte çalışmalara başladıklarını söyledi.
Ee, Ocak iki bin yirmi bir itibariyle e, Psikososyal Destek Merkezimiz faaliyete geçti. Burada pandemiden etkilenen ve depremden etkilenen çocuklara, ailelere ve yetişkinlere yönelik psikolojik destek ve oyun terapisi hizmeti vermekteyiz. Haftanın iki günü bir ile dört arasında hizmet veriyoruz. Randevu sistemiyle çalışıyoruz. Güvercin Masa üzerinden kayıt oluşturarak e, bu şekilde önce vatandaşımız güvercin masaya talep e, ediyor. Daha sonrasında güvercin masa üzerinden kayıt oluşturarak biz de randevu sistemiyle vatandaşı kabul ediyoruz. Dört personel hizmet veriyoruz. Kadın Danışma Merkezimizden iki psikolog, bir çocuk gelişimcimiz ve bir de dışarıdan bize destek olan oyun terapistimiz olmak üzere toplam dört personel hizmet vermekteyiz.
sıfır on dört yaş arası çocuklara yönelik oyun terapisi hizmeti veren psikolog Sırma Gül Özkur ise çalışmalarını salı ve çarşamba günleri yürüttüklerini, diğer hizmetleri de hafta içi on ile on altı saatleri arasında gerçekleştirdiklerini söyledi.
Başkan Ömer Günel'in e, psikolojik hizmetlerin herkes için ulaşabilir olması amacıyla kurulan Psikososyal Destek Merkezimiz oyun terapisi hizmeti ve psikolojik danışmanlık hizmeti vermektedir.
Haftada kaç gün?
Haftada e, oyun terapisi hizmeti salı ve çarşamba günü, diğer hizmetler hafta içi on ile dört arasında devam etmektedir.
Bir ihbarı değerlendiren polis ekipleri Cumhuriyet Mahallesi'ndeki bir otele kumar operasyonu düzenledi. Olayla ilgili olarak kumar oynarken suçüstü yakalanan dört şüpheliyle otel sorumlusu Cumhuriyet Savcısının talimatıyla gözaltına alındı. Kuşadası'nda polisin bir otele gerçekleştirdiği kumar operasyonunda suçüstü yakalanan beş şüpheli gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Kuşadası Cumhuriyet Mahallesi'nde faaliyet gösteren bir otelde kumar oynandığı yolunda ihbar alan Kuşadası Emniyet Müdürlüğü ekipleri saat yirmi üç sıralarında operasyon gerçekleştirdi. Operasyon sırasında kumar oynandığını tespit eden polis ekipleri masa üzerinde bulunan paralar, oyun kağıtları ve oyun pullarını muhafaza altına aldı. Olayla ilgili olarak kumar oynarken suçüstü yakalanan dört şüpheliyle otel sorumlusu Cumhuriyet Savcısının talimatıyla gözaltına alındı.
Sorgulanmak üzere Kuşadası Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüpheliler ile ilgili yasal işlem yapılırken ayrıca sokağa çıkma kısıtlamasını ihlal suçundan da bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesince kişi başı üç bin dört yüz elli T L idari para cezası kesildi. Kuşadası'nda baharat dükkanının önündeki demir basamağın altına sıkışan kirpiyi zabıta ekipleri kurtardı. Sağlık kontrolünden geçirilmesi için veterinere götürülen kirpi daha sonra zabıtalarca Aydın Bulvarı üzerindeki ormanlık alanda doğaya bırakıldı. Kuşadası'nda baharat dükkanının önündeki demir basamağın altına sıkışan kirpiyi zabıta ekipleri kurtardı. Veteriner tarafından sağlık kontrolünden geçirilen kirpi daha sonra doğal ortama bırakıldı. Kuşadası'nda esnaflık yapan Şevket Soysal iş yerini açarken önündeki demir basamağın altına sıkışan kirpiyi gördü. Soysal, Kuşadası Belediyesi'ne bağlı zabıta ekiplerinden yardım istedi. İhbar üzerine bölgeye gelen zabıtalar demir basamağı kaldırıp kirpiyi sıkıştığı yerden kurtardı. Sağlık kontrolünden geçirilmesi için veterinere götürülen kirpi daha sonra zabıtalarca Aydın Bulvarı üzerindeki ormanlık alanda doğaya bırakıldı. Son haberimiz Ege Et'le ilgili. Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne ait Halk Ege Et şubelerine bir yenisini ekledi. Kuşadası, Aydın ve İzmir'de şubeleri bulunan Halk Ege Et'in on beşinci şubesi Nazilli'de hizmet vermeye başladı. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin halkın uygun fiyatlarla kaliteli, sağlıklı, hijyenik ve güvenilir ürünlere ulaşmasını sağlayan Halk Ege Et, şubelerine bir yenisini daha ekledi. Kuşadası, Aydın ve İzmir'de şubeleri bulunan Halk Ege Et'in on beşinci şubesi Nazilli'de hizmet vermeye başladı. Küçük üreticilerin üretmeye devam etmesini teşvik eden, ithal değil yerli ürünlerin sofralarına ulaşmasını sağlayan ve özellikle kadın kooperatiflerinin ürünlerine raflarında yer vererek kadınların üretim sürecindeki gücünü artıran Halk Ege Et, tüketiciler için de güvenilir bir adres olmayı sürdürüyor. Ülkemizde gıda fiyatlarındaki artış rakamlarının yüksekliği dünya sıralamalarında zirveyi görürken, tüketicinin sağlıklı ve güvenilir ürünlere ekonomik fiyatlarla ulaşması için yerli üretimin desteklenmesi gerekiyor. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, kırsal kalkınma vizyonuyla yerli üretime çok büyük destek verirken önemli bir sorunu daha ortadan kaldırıyor. Halk Ege Et şubeleri ile üretici ve tüketici arasındaki aracıların ürüne ek maliyet yüklemesine engel olunarak halkın ekonomik fiyatlarla alışveriş yapması sağlanıyor.
Gencelli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Hayriye Altuntaş ben. Kızımız, bizim gururumuz, medarı iftiharımız. Kendisini gözlerinden öpmek istiyorum, kutlamak istiyorum. Kaç yıl sonra ben direttim, bir ümitle direttim. Kaç yıldır dolandırıldıydık. Ee, ayağa kalkmamız zor oldu. Ama bir daha güvenip piyasaya ürün veremedim. Ama güvenilir birileri karşımıza böyle bir imkan sununca başkanımız, dedim ya gururumuz Özlem Çerçioğlu. Çok sağ olsun. Allah ona uzun ömürler versin. Çok güzel bir şey. Yani kaç yıldır diretmemin karşılığını görmek beni ziyadesiyle mutlu etti. Ömrüme ömür kattı diyebilirim. Bizim memleketimizde kooperatifçilik bilinci oluşmamış. Bu yüzden arada böyle diretenler sayesinde kooperatifler birazcık ayakta kalmaya
Dolu dolu bir Ada Haber Bülteni'nde daha sizlerle birlikte olduk. Hafta içi her akşam bu ekranlarda Kuşadası'nın özlediği Ada Haber Bülteni ile karşınızda olmaya devam edeceğim. YouTube ve tüm sosyal medya adreslerinde bizleri izlemeye devam edin. İyi akşamlar.